Babaya söyleyeyim de. Babaya söyleyeyim de. Peki söylemeyeceğim, tamam. Niye? O zaman sen ver bana dondurma. Sen bana dondurma verir misin? Verecek mi?
Yok.
Ha? Neli dondurma o?
He?
Ne var o dondurmanın içinde? Chocolate.
Evet.
Güzel mi?
Hı?
Çok mu güzel?
Ben?
Bana da birazcık versen tadına baksam.
Yok.
Hayır. Ben de küstüm sana, ağlayacağım.
Ne?
Bana dondurma vermiyorsun.
Düştü.
Hii. Aa, yapışık oldu orası şimdi. Islak mendil getir de silelim bari.
Yok.
Tamam peki. Sen bana vermedin. Hii.
Korktum.
Korktun mu?